Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mangala videomuzun ikincisini çekeceğiz size oğlumla. Hem oynayalım hem anlatalım istiyorum.
Evet. Bu arada abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdiden teşekkür ederiz. Kim başlasın anneciğim?
Sen başla.
Tamam, hem oynayalım hem anlatalım istiyorum.
Tamam.
Bildiğiniz gibi herkesin önündeki kuyuları kendisinindir. Rakibimin önündeki altı kuyu onun, benim önümdeki altı kuyu benimdir. Saatin tersi yönünde oyunumuz devam edecek. Evet, oyunun sonunda da herkes hazinesine ne kadar taş biriktirirse onun hazinesinde olan taş onun kazancıdır. Yani kim daha fazlasını biriktirdiyse o kazanmıştır. Başlayalım. Oyunun zaten birinci kuralı şöyleydi. Hangi kuyudan taşları dağıtmak için alıyorsanız birinci taşı oraya bırakacaksınız ve o şekilde devam edeceksiniz. Eğer son attığınız taş hazinenize denk gelirse sıra yine sizde olur. Hazineme denk geldiği için tekrar oynuyorum. Bu sırada ikinci bir kuraldan bahsediyorum. Son attığınız taş rakibinizin kuyusunu çift yaparsa bütün taşları alır hazinenize atarsınız. Ama benim son attığım taş 5 yaptığı için almıyorum. Oynama sırası rakibime geçiyor. Oyna anneciğim.
Evet, tamam.
Evet, son attığı taş hazinesine geldi.
Yani onu ben söyleyecektim ya.
Tamam, söyle.
Son attığım taş kaleme gelirse
Evet.
Bir daha ben oynuyorum.
Evet, hazineye kale diyoruz.
Eğer böyle boş çukura gelirse bunu alıp buraya atıyorum.
Evet, onu da oynarken anlatırız. Sen şimdi bir hamle daha yapacaksın. Çünkü son attığın taş hazinene geldi. Oynama sırası yine sende.
Ben seni çift yaparım aga. Ben şuraya çift yapacağım.
Ama şu an çift olmadı. 5 oldu. Sıra bana geçti. Son attığım taş hazineme geldi. Sıra yine bende. Yine hazineme geldi. Yine hazineme geldi. Yine sıra bende yani. Evet, hangi kuyudan alıyorsak taşı dağıtırken birinciyi oraya bırakıp bir sonraki kuyularda sırayla devam ediyorduk ve son attığım taş burada boş kuyuma denk geldi. Ne yapıyordum? Kendisini ve karşısını alıp hazineme atıyorum. Az önce oğlum bu kuraldan bahsediyordu. Bu kurala işte kayıtlarda tilki kuralı da deniyor. Boş çukur kuralı da deniyor. Evet, aldım, hazineme attım. Sıra rakibimde.
Çift.
Çift yaptığı için aldı ve hazinesine.
Burada mı alacaktım, unuttum.
Hayır, oraya almıyorsun. Hazinesine attı. Sıra bende. Ay, şurayı atladım, buraya attım. Son taşım buraya geldi.
Oha anne bunu
Boş çukura geldiği için ama karşısı dolu olsaydı alırdım. Karşısı boş olduğu için almıyorum. Sıra rakibime geçiyor.
şöyle yapayım, şöyle yapayım, şöyle yapayım.
Hazinene geldi. Bir önceki hamleyi görmedim ama boş çukurdan karşıya aldı. Sıra bana geçti. Hazineme geldi. Sıra yine bende. Hazineme geldi. Hazineme geldi. Şurayı dağıtayım artık.
Hayır.
Evet, sıra rakibimde.
Seni çift yapacağım. Beklesin.
Sıra bende. Hazineme geldi. Yine sıra bende. Boş kuyuma geldi. Karşısında alır. Hazineme atarım. Sıra rakibimde. Hazineye geldi. Yine hazineye geldi.
Ben de anne her şeyi sen söylüyorsun ya.
Tamam, sen de söyle. Pardon anneciğim.
Bu boş kuyuma geldi ve hepsini hazineme atıyorum.
Evet, ama orayı göreceğim derken burada büyük bir hamle kaçırdın. Çünkü burada benim bir boş kuyum var. Karşısı da epey dolu.
Hayır.
Bu sana bayağı zararlı oldu. Sıra sende.
Allah'ım lütfen kazanalım.
Yanlış yere attım. Sıra sende. Evet, sıra bende. Sıra sende anneciğim.
Bow bow bow
Yavaş oyna. Sıra yine sende. Hazinene geldi.
bow
Hazineme geldi. Bekle bekle. Hazineme geldi dedim. Sıra sende.
bow. Sıra rakibimde
Boş kuyuma geldi. Seni aldım. Attım.
ve bütün oyun
Burada çukurları ilk boşalan rakibinde kalan taşları da alır, hazinesine atar. İlk oğlum boşalttığı için bende kalan son taşı da aldı, hazinesine attı. Elinde... Hayır, onu dedim lütfen. Bunun bir kısa yolu var. Şöyle şu şekilde altılıya dörder dörder yerleştirin.
dikkatle kazanıyormuş oldum.
Sen kendi tarafını yerleştir. Kimin elinde taş artarsa, Onur Efe lütfen. Kimin elinde taş artarsa o kazanmış oluyor.
<laughs> Anne.
Kendi tarafınla ilgilenir misin?
Tamam, zaten burası benim tarafım ya.
Hayır, şurayı kastediyorum ya. Böyle kısa yolu var işte. Ha, şurada bir tane eksik kalmışım.
Hey.
5 taş farkla kazanmışım.
Mama.
Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Like atmayı.